28 Şubat 2022 Pazartesi sabahından hepinize günaydın. Hatice görürüz ben. Son günlerde Ukrayna'da yaşananları tüm dünya utançla izlemekte. Bu süreçte oldukça sıklıkla bahsedilen Montre Boğazlar Sözleşmesi'nin içeriğini biliyor musunuz? Bu sabah seslerle sosyal bilgiler öğretmeni Sayın Ümit Halkan'ın Montre Boğazlar Sözleşmesi'nin önemini anlattığı yazısını paylaşmak istiyorum. Karadeniz fokur fokur kaynarken Montre Boğazlar Sözleşmesi neden altından daha değerli? Gelin bakalım. Anlaşmaya göre Karadeniz'e kıyısı olmayan ülkelerin askeri gemileri 15, kıyıdaş ülkelerin askeri gemileri ise 8 gün önceden Türkiye'ye haber vererek boğazlardan geçebiliyor. Türk boğazlarından bir gün içinde geçecek askeri gemilerin kıyıdaş olsun ya da olmasın toplam tonajının 15.000 tonu aşmaması gerekiyor ve en fazla 21 gün Karadeniz'de kalabiliyor. Sözleşmede uçak gemilerine ilişkin bir madde bulunmazken bu gemiler yapıları gereği uygulanan tonaj sınırını aştığı için boğazlardan geçerek Karadeniz'e giremiyor. Yabancı ülke denizaltıları Türk boğazlarına giremiyor. Kıyıdaş ülkeler ise sipariş edilmiş denizaltılarını teslim almak ya da onarıma göndermek ve getirmek için boğazları kullanabiliyor. Sözleşmeye göre ne sebeple olursa olsun Karadeniz'e kıyıdaş olmayan ülkelere ait savaş gemileri bu denizde 21 günden fazla kalamıyor. Montreux'e göre tüm ülkeler Türk boğazlarını geçmeden önce Türkiye'ye geçiş günü, rota, Karadeniz'de kalış süresi gibi bilgileri içeren ön bildirim yapmak zorunda. Savaş zamanlarında ise Türkiye'ye askeri gemi geçişi uygulamalarında kısıtlama hakkı tanınıyor. Buna göre Türkiye savaşta değilse askeri gemiler barış dönemindeki şartlarla boğazları geçebiliyor. Ve en önemlisi Türkiye savaştaysa ya da savaş tehdidi hissediyorsa Savaş gemisi ve askeri yardım gemilerinin geçişine engelleme hakkına sahip. Ve sayın alkan, Mustafa Kemal Atatürk'ün şu sözleriyle yazısını sonlandırıyor. İki Mustafa Kemal vardır. Biri ben et ve kemik. Geçici Mustafa Kemal. İkinci Mustafa Kemal, Onu ben kelimesiyle ifade edemem. O ben değil. Bizdir. O, memleketin her köşesinde yeni fikir, yeni yaşam ve büyük ülkü için uğraşan aydın ve savaşçı bir topluluktur. Ben onların rüyasını temsil ediyorum. Benim girişimlerim onların özlemini çektikleri şeyleri tatmin içindir. O Mustafa Kemal sizsiniz, hepinizsiniz. Geçici olmayan, yaşaması ve başarılı olması gereken Mustafa Kemal odur. Evet arkadaşlar, şu cümleleri bile atamızı saygıyla anmamız gerektiğini bir kez daha bize anlatıyor. Bugün de gün aydınlandı ve yaşam devam ediyor. Sevgilerimle.